Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Özcan Deniz'den yepyeni görüntüler getirdim. Ee, dün akşam bildiğiniz üzere Bodrum'da Golden Globe gecesi geçirildi ve bu geceden en özel görüntüler kanalımızda paylaşıldı. Özcan Deniz eşi Samar Dadgar'la birlikte bu geceye katıldı. İşte dün akşamki etkinlikten yepyeni en güzel görüntüler videomuzda. Ödül töreninden olan Özcan Deniz ve eşi Samar Dadgar yepyeni görüntüleriyle hayranlarını sevindirdi.